Çığlıkları bile onu durduramadı. 3 aylık bebeğini öldüresiye döven baba gözaltına alındı. Gaziantep'te çekilen bir görüntü sosyal medya gündemine bomba gibi düştü. 3 aylık bir bebeğin babası tarafından öldüresiye dövüldüğü anlar bir başkası tarafından an be an kaydedilirken korkunç şiddet annenin odaya girmesiyle son buluyor. Valilik, kafasında travmaya bağlı yaralanma olan bebeğin hayati tehlikesi bulunduğunu ve babanın gözaltına alındığını duyurdu. Gaziantep'te çekildiği öne sürülen bir video izleyenlerin kanını dondurdu. Şahinbey ilçesinde bir evde kaydedilen görüntülerde bir babanın kucağındaki 3 aylık bebeğini acımasızca vurduğu görülüyor. Gaziantep Gündem gazetesinin WhatsApp ihbar hattına gelen videoda bebeğin sürekli ağladığı ve adamın ard arda vurduğu anlar yer alıyor. Kan donduran o anlar anne olduğu iddia edilen kadının odaya girmesiyle son buluyor. Gaziantep Valiliği babanın gözaltına alındığını duyurdu. Yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bazı sosyal medya mecralarında elimizde çekildiği anlaşılan bir babanın bebeğini darp ettiğine dair görüntüler yer almaktadır. 29.11.2021 tarihinde emniyet güçlerimize bildirilen bir bebeğin darp neticesinde yaralandığı olayla ilgili alınan ifadelerde YG isimli şahsın CG isimli bebeğini darp ettiğine dair kamera kayıtları bulunduğu anlaşılmıştır. Hastaneye getirilen bebek CG'nin doktor raporunda kafasında travmaya bağlı yaralanma olduğu ve hayati tehlikesinin devam ettiği bildirilmiştir. Olayın şüphelisi YG isimli şahıs yakalanarak gözaltına alınmış ve adli süreç başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Gündem yaratan video sosyal medyada kısa sürede yayıldı. Kullanıcılar babaya tepki yağdırırken yetkililer olayla ilgili harekete geçmesini istedi.